Şimdi bilişim firmaları zaten proje firmasıdır, özüne bakarsak. Ve her yeni talep, her yeni müşteri yeni bir projedir. Dolayısıyla proje kültürü firmalarda, özellikle bilişim firmalarında zaten var. Olmazsa olmaz. Bu süreç içerisinde tabii ki bir projenin dokümantasyonu ile ilgili bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. Bir yandan da hani yapılan bir işi nasıl dokümante ederiz veya bir fikri hayata geçirmek için nasıl bir proje dokümanı hazırlarız? Bununla ilgili de bir çalışma yaptık. Bu da firma için yararlı oldu. En azından biraz daha bir katkı oldu diye düşünüyoruz firmaya.
Şirkette bir proje yönetimi kültürü vardı. Ancak çok sistematik bir şekilde takip edilen bir altyapı yoktu. Söz gelişi daha çok Excel dosyaları kullanılıyordu ve bir ERP veya CRM altyapısı yoktu. Bir proje yönetim programı yoktu kullanılan. Ama proje sürecinde Microsoft Project'i kullanmaya başladılar ve proje sonunda da daha kalıcı, görülebilir ve takip edilebilir bir proje sistematiğine sahip olmuş oldular. Ve hatta şirket yöneticilerinden yine birisi PMP sertifikası aldı bu süreçte ve projeleri daha sistematik takip edilir hale geldi.